Herkese merhaba. Bugün sizinle priz nasıl değiştirilir, bozuksa veya yeni priz takacaksak nasıl değiştirilir onu anlatacağım. Öncesinde bir şemasına bakalım ki ne yaptığımızı bilelim. Prizde açtığınızda görürsünüz ya da daha önce hiç açıldığını gördüyseniz görmüşsünüzdür. 3 tane kablo vardır. Bu kablolardan birisi topraklamadır. Diğeri nötr, diğeri de fazdır. Burada açıkçası elektriksel olarak detaylarını anlatmayacağım. Prizimizi değiştiriyoruz çünkü. Bizim burada korkmamız gereken kablo faz kablosudur. Çünkü elektrik olan kablo bu kablodur. Bu kablo aynı zamanda sigortaya bağlıdır. Faz kablosu sigortaya gelir, sigortadan çıkar ve prize gelir. Biz eğer prize müdahale edeceksek ve çarpılmak istemiyorsak, ki kim çarpılmak ister? O zaman sigortayı indirmemiz lazım. Sigortayı indirdiğimizde prize çalışabileceğimiz hale getirmiş olacağız. Elektrik olduğuna bakacağız. Bunun için kontrol kalemi kullanacağız. Kontrol kalemleri pek güvenilir aletler değil ama bu tarz işler için kullanabiliriz. Şimdi prizin bir ucuna sokacağım. Hemen görüyorum ki yanıyor. Demek ki burada elektrik var. Burası faz olsa gerek. Hemen yan tarafına sokuyorum. Bakıyorum. Burada elektrik yok. Zaten olmaması normal. Topraklamaya bakıyorum. Burada da elektrik yok. Olmaması normal. Şu anda sigortayı indirmediğim için fazla elektrik var. Şimdi fazla sigortayı indirerek keseceğiz. Hangi prize hangi sigorta bağlı bilemeyeceğimiz için, daha doğrusu bilmek mecburiyetinde olmadığımız için hepsini indireceğiz. Emniyet olsun diye bu şekilde iniyor. Bastım. Komple bunu da indirdim. Şu an hepsini indirmiş olduk. Evet, şimdi sigortaları indirdik. Elimizde yine kontrol kalemi var. Bununla tekrar bakacağız. Bakıyoruz. Herhangi bir ışık yok çünkü elektrik yok. Burada da yok. Toprağa bakıyorum. Toprakta da yok. Demek ki prizde elektrik yok. Çünkü sigortayı indirdik. Şimdi hemen kasayı açmaya başlayacağım. Ortadaki vidaya yıldız tornavidayı, artı şeklinde bir ucu vardır. Hepinizin bildiği gibi. Şimdi yıldız tornavidayla sökmeye başlayacağız.
Harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yeni geldi. İki zarda 80'lik olduk ha.
Görüyoruz ki kasaya yapışan yanlarda iki vida daha var. Bunları gevşettiğimizde bu kasada gelecek. Evet, şimdi prizimizi duvardan ayırdık. 3 tane kablo görüyoruz. Bu kablolar sırasıyla topraklama, faz ve nötr olarak yapmışlar. Soldaki bizde faz idi. Şimdi bunları sökeceğiz. Şu vidalardan ayırdığımızda bu kablolar zaten ele gelecek.
Kumarbaz adama böyle muamele yapılır mı be abi ya?
Yok ya, yerim senin gibi kumarbazı.
Ya bir nimeti bitirtmediniz be abi.
Yürü lan.
Evet, şimdi ne oldu? Prizimizi ayırdık. Prizin metal gövdesi, plastik kapağı, çerçevesi komple elimizde kaldı. Varsayalım ki yeni bir priz aldık. Şimdi biz yeni priz almadık. Elimizdeki prizi tekrar geri takacağız. İşte böyle gözükecek. Bu da ardında olacak. Şimdi aynı yaptığımızı tersten yapacağız. Yani şuradaki kısımlara kabloları geçireceğiz. Vidalarımızı sıkacağız. Ortadaki kısma Topraklamaya getireceğiz. Burada nötr hattımızı sağa, faz hattımızı sola getireceğiz. Zaten nötr faz çok fark etmeyecektir yere. Sonra geri takacağız.
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım 50. Benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Şimdi malı bastırıyoruz. Yanlardan sıkıyoruz ki içinde bulunduğu kasayı kastırsın. Böylece duvarda durabilsin. Şimdi plastik çerçeveye malı geçiriyoruz. Her markada aynı değil. Bizim elimizdeki model de bu. Evet, şimdi ne yaptık? Prizimizi değiştirdik. Sigortamızı da kaldırdık. Şu anda elektrik ile karşı karşıya olmamız lazım. Bakıyorum. Evet, elektrik var. Bakıyorum.
Bak bak bak, iyi bak.
Burada yok. Burada olmaması lazım. Bakıyorum burada yok. Burada da olmaması lazım. Demek ki doğru taktık. Bu kadar.